Herkese merhaba arkadaşlar. Öğretmen T V'ye tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle possessive pronouns konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız eğer hep birlikte başlayalım. Possessive pronounslar arkadaşlar Türkçe'ye genelde benimki, seninki, onunki diye çevrilen kelimelerdir. En önemli özelliği kendisinden sonra isim kullanılmamasıdır. Çünkü bunlar herhangi bir sıfat değildir. Aşağıdaki tabloyu ve örnekleri hep birlikte izleyelim. Subject pronoun, object pronoun, possessive adjective ya da possessive pronounları. Ee, I, ben, me, beni, bana, my, benim, mine, benimki, you, sen, you, seni, sana, your, senin, yours, seninki, he, o, him, onu, ona, his, onun, his, onunki, she, o, her, onu, ona, her, onun, hers, onunki, it, o, it, onu, ona, its, onun, it, onunki, we, biz, us, bizi, bize, our, bizim, ours, bizimki, you, siz, you, sizi, size, your, sizin, yours, sizinki, they, onlar, them, onları, onlara, their, onların, theirs, onlarınki şeklinde ayrımlarımızı yapabiliriz arkadaşlar. Bu tabloyu dikkatli incelememiz gerekmektedir. Possessive adjectives'lerden yani my, your ve his'ten sonra mutlaka bir isim kullanmamız gerekmektedir. Mesela my hands are cold. Ellerim soğuktur. My book is expensive. Onun kitabı pahalıdır. Her teacher is from Canada. Onun öğretmeni Kanadalıdır derken. Bunlar sıfat olduğu için arkadaşlar, iyelik sıfatları olduğu için bir önceki videomuzda da anlatmıştık. Bunlardan önce mutlaka, bunlardan sonra mutlaka e, nitelemesi için bir isim gelmektedir. Possessive pronouns'lardan yani mine, your, hers bunlardan sonra herhangi bir isim kullanamayız. Aşağıdaki tabloyu isterseniz hep birlikte inceleyelim. Possessive adjectives'lerle possessive pronouns'ların arasındaki farka bir bakalım. It's my book, o benim kitabımdır. It's mine, o benimkidir. It's your book, o senin kitabındır. It's yours, o seninkidir. It's his book, o onun kitabıdır. It's his, o onunkidir. It's her book, o onun kitabıdır. It's hers, o onunkidir. It's our book, o bizim kitabımızdır. It's ours, o bizimkidir. It's their book, o onların kitabıdır. It's their, o onlarınkidir şeklinde possessive adjectives'lerle possessive pronouns'ları ayırabiliriz.
Örnek verecek olursak arkadaşlar, is this pen mine or yours? Bu kalem benimki mi yoksa seninki mi? I didn't have an umbrella. Sue gave me hers. Benim şemsiyem yoktu. Ann kendisininkini bana verdi. It's our problem, not theirs. Bu bizim problemimiz, onların değil şeklinde daha fazla örnek verebiliriz arkadaşlar possessive pronouns'larla ilgili. Özel bir durum olarak yalnız friend kelimesinden sonra genelde possessive pronouns kullanılır. He is a friend of mine. O benim arkadaşım. Are those girls friends of yours? Şu kızlar sizin arkadaşınız mı derken friend of, friends of, sizin arkadaşınız mı? Benim arkadaşım derken of e, edatıyla aslında kullanabiliriz friend'den sonra possessive pronoun. Yukarıda belirtilen kurallara göre aşağıdaki cümleler yanlıştır yalnız. This is mine book yanlış bir yapıdır. Doğrusu this is my book. Bu benimki kitabım. Olmaz. Bu benim kitabım olur. This book isn't mine, it's yours. Değil. Doğrusu this book isn't mine, it's yours şeklinde kurulabilir arkadaşlar. Bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Possessive pronouns'ları hep birlikte öğrendik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.